Merhaba arkadaşlar, şimdi size telefondan bilgisayara nasıl video ve fotoğraf gönderebiliriz bunu göstermeye çalışacağım. Öncelikle Chrome'a giriyoruz. Sonrasında tabii ben örnek olarak göstereceğim için bir fotoğraf yüklemem gerekiyor. Siz herhangi bir fotoğrafınız varsa bu Chrome'a girdiğim yeri yok sayabilirsiniz. Şimdi ben buraya wallpaper yazdım. Buraya karşıma gelen fotoğrafı kaydet dedim. Buradan çıktım. App Store'a geldim. App Store'dan Photos yazıyorum ve aratıyorum. Buradan Google fotoğrafları yüklüyoruz ve açıyoruz arkadaşlar. Ve burada gördüğünüz gibi bizim az önceki kaydettiğimiz fotoğraf geldi. Şimdi bilgisayara geçebiliriz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu anda bilgisayarımıza geçtik. Tarayıcımızı açıp buraya Google Photos yazıyoruz. Gelen siteye tıklıyoruz ve Go to Google Photos diyoruz. Burada gördüğünüz gibi az önce telefondan Google fotoğrafları yüklediğimiz fotoğrafımız şimdi buraya gelmiş oldu bilgisayarımızda artık. Burada 3 noktaya tıklayarak bilgisayarımıza indirebiliriz. Gördüğünüz gibi. Buradan istediğiniz kişilere de paylaşabilirsiniz. Eğer işinize yaradıysa beğenip destek olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.